Kahramanmaraş Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Afet ve Acil Durumlarda Psikososyal Destek Farkındalık Eğitim Programı kapsamında çalışanlarına yönelik eğitimler başlattı.
Beşinci sorumuz, psikososyal müdahale ekibinde hemşireler yer alır. Altıncı sorumuz, psikiyatrist
Yerine yönlendirilmesi vardır vesaire vesaire. Bunlarla ilgili kronolojik olarak hızlı ilerliyorum, hızlı anlatıyorum şu anda. Olaylarla ilgili gerçekleşiyor.
Tamam, duruyoruz. Gözlerimizi açmadan şimdi kare oluyoruz. Evet.
6 kişilik de 2 kişinin şöyle şöyle durması lazım.
Olduk diyenler bitti diyebilirsiniz.
Biz ama hiç organize olmuyoruz arkadaşlar. Birimiz bir köşe alalım, birimiz bir köşe alalım.
Derya Hocam, Dilara Hocam var.
Tamam herhalde. Açabilir miyiz gözümüzü?
Eğer tamam diyorsanız olduğunuz yere bırakabilirsiniz ipleri.
Tamam mı?